Bir alanda okumalar yapmak için, bir alanda derinleşmek için daha doğrusu e, tematik okumalar yapmak gerekir. Ancak tematik okumalar yapmak demek hep aynı yöne bakan, aynı perspektiften konuşan yazarları, eserleri okumak anlamına gelmez, gelmemeli. Ve yine tematik okumalar yaptığımızda, bir alanda derinleştiğimizde e, ilmin ne kadar uçsuz bucaksız olduğunu, öğrenmenin nihai bir noktasının olmadığını kavrarız ve farklı alanlarda okumalar yapmak, bir alanda derinleşmek, kendimizi bir alanda derinleşmek üzere yetiştirmek, e, ufkumuzu açtığı gibi insanlık sorunlarının, insanlık problemlerinin e, ne kadar aynı olduğunu, geçmişten günümüze insanlığın hikayesinin ne kadar birbirine benzediğini bize anlatır. Dolayısıyla ben de bugün e, Batı zihniyetine ışık tutan, Batı zihniyetini kavramamızı sağlayan, Batı'nın e, sömürge mantığını anlamamızı sağlayan ve Batı'ya nasıl bakmamız, nasıl yaklaşmamız gerektiğini öğreten e, birkaç nitelikli eserden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki Edward Said'in Oryantalizm isimli kitabı. Fakat kitabın içeriğine geçmeden önce e, şunu söylemek isterim. Edward Said'in Oryantalizm kitabı e, okurun karşısına çıkmadan önce Oryantalizm kavramı zaten bilinen bir şeydi. Ancak Edward Said'in Oryantalizm e, isimli eserini yazması üzerine Oryantalizm kavramı çok dikkat çekti. E, diğer adıyla şarkiyatçılık olarak bilinen bu kavram e, inanılmaz bir şekilde bütün e, düşünce hayatının e, gündemine oturmuştu. E, bunun böyle olmasının birçok nedeni vardı. Birkaçını sıralamak istiyorum. Edward Said'in Filistin doğumlu olması ve aynı zamanda Hristiyan olması ve New York'ta bir üniversitede karşılaştırmalı edebiyat profesörü olması hasebiyle bu kitap çok dikkat çekmişti. Ama esas bu kitabın dikkat çekmesini sağlayan şey Edward Said'in oryantalizm kavramıyla Batı'nın gerçek yüzünü, kirli oyunlarını, sömürge mantığını apaçık bir şekilde ortaya koymasıydı. Oryantalizm demek, diğer adıyla şarkiyatçılık, Doğu'yu bütün bir birikimiyle, bütün bir ilmiyle, bütün incelikleriyle, teferruatıyla, kültürüyle, siyasetiyle, sanatıyla, aklımıza gelebilecek her şey, hatta aklımıza ge- gelmeyecek her şeyiyle E, Doğu'yu araştırmak, Doğu üzerine çalışmak demek. Bu nedenle Doğu'yu çalışan düşünce insanlarına, ilim insanlarına oryantalist, şarkiyatçı denilmiş. E, fakat burada oryantalizmin masum olmadığını ortaya çıkaran kişi Edward Said olmuştur. Çünkü oryantalizm esasında e, Batı'nın sömürge mantığını, e, Batı'nın sömürgeciliğinin ortaya çıkardığı, sömürgeciliğinin sonuçları olan cinayetleri, katliamları, işgalleri entelektüel bir şalla örten bir işgal politikasıydı aslında oryantalizm. Yani buna şunu da söyleyebiliriz oryantalizm kavramına. Batı'nın her yeri işgal etmek üzerine konumlanan Haçlı ruhunun ajandası da diyebiliriz oryantalizm kavramı için. Dolayısıyla Edward Said Oryantalizm e, isimli eserinde e, Michel Foucault'un bilgi iktidar formülasyonu üzerinden e, oryantalizmi anlattığı için de çok dikkat çekmiş. Çünkü e, Foucault'un e, bilgi iktidar formülasyonu, e, bu e, iki kavram e, Batı'nın önce Doğu'ya dair her şeyi, bütün bilgileri ele geçirip daha sonra da bu bilgilerle Doğu üzerinde tahakküm kurmasını anlatıyor. Dolayısıyla Edward Said burada çok mantıklı bir hamle yapıyor aslında Foucault'un e, bilgi iktidar formülasyonu e, kompozisyonunu, e, argümantasyonunu kullanarak e, çok ciddi bir e, mantık e, hamlesi yapıyor burada. Edward Said'in oryantalizm kavramıyla söylediği bir diğer şey de Batı, Doğu üzerinden kendi düşmanını yarattı. Yani Doğu'yu e, sömürülecek çok kuvvetli bir hazine olarak gördü ve Doğu'yu ötekileştirdi. Yani Edward Said'e göre Batı hiçbir zaman Doğu'yu kendi gerçekliği içerisinde kavramadı. Doğu'yu kendi, Batı'nın kendi gerçekliği içerisinde kavradı ve bir hayali Doğu yarattı ve bu hayali Doğu'yu anlattı. Ve bu Doğu'yu elinden geldiği kadar bütün acımasızlığıyla, sömürge mantığının bütün acımasızlığıyla sömürerek Doğu üzerinde sıra sıra bütün Doğu coğrafyalarında kendi iktidarını kurmaya devam etti. Hala da devam ediyor. Edward Said bir kere bunu söylemiştik, karşılaştırmalı edebiyat profesörü. Edward Said'i çok ayrı bir yere koyan edebiyatı siyasetin bir parçası olarak görmesi, yani edebiyatı siyasetin, politikanın dışında görmemesi ve bütün araştırmalarını, bütün e, incelemelerini e, romanlar üzerinden, öyküler, şiirler üzerinden yapması bir kere çok e, dikkat çekici bir şey. Biz bugün edebiyatı e, siyasi ve politik alandan uzak olarak görüyoruz ama bu alanda çalışan birçok isme, birçok düşünüre baktığımızda E, resmen edebiyata can vermişler. Edebiyatın e, canlılığıyla e, siyaseti anlamaya çalışmışlar, dünyayı anlamaya çalışmışlar. Bu nedenle edebiyat e, Batı zihniyetini anlamak için çok önemli bir araçtır. Bu anlamda Emin Maluf'la devam etmek isterim. Çünkü Emin Maluf'un üslubu da Edward Said'e çok benzemekte ve Emin Maluf da edebiyatı çok ciddi bir e, araç, ciddi bir vesile olarak görmekte ve e, birçok kurgusal kitapla e, bize ışık tutmakta. Yani tarihsel romanları da var kendisinin. E, bugün burada Batı zihniyetini anlamamızı e, salık verdiği e, Arapların Gözünden Haçlı Seferleri isimli eserine ben değinmek istiyorum. E, bu eser Kudüs'ün işgaliyle başlıyor. E, ve Emin Maluf'un bu eserini kıymetli kılan, onun da tıpkı Edward Said gibi oldukça objektif, oldukça tarafsız yaklaşması meseleye. E, Emin Maluf e, sadece Haçlı Seferlerinin Müslümanları yıkmadığını söylüyor. Yani esasında Müslümanların harici bir düşmana ihtiyaçları yoktu yıkılmak için. Çünkü Müslüman liderler, emirler, sultanlar, halifeler e, ne yazık ki kendi içlerinde tamamen ne halkın refahını düşünmüşler, ne e, devletin refahını düşünmüşler. Tamamen kendi şahsi çıkarlarını, kendi iktidarlarını korumak için yeri geldiğinde halkın canını e, tehlikeye atabilecek hamlelerde bulunmuşlar ve başka ülkelerde, başka Müslüman coğrafyalarda yaşanan e, zulümlere sadece kendi e, iktidar alanlarını korumak için ses çıkarmamışlar. Emin Maluf bir kere bu tespiti yapar ve bu tespitin karşısına şunu söyler. Dolayısıyla der, Haçlı Seferleri tek etken değildir Müslümanların yıkılmasında der. Ve Emin Maluf'un kıymetli tespitlerinden bir tanesi, e, Müslümanlar eğer hakikaten bir birlik ruhuna sahip olabilselerdi, Haçlıların hiçbir e, hamlesi onları yıkamayacaktı der. Çünkü e, iki kıymetli komutandan bahseder, e, iki unutulmaz liderden bahseder. Birisi Nurettin Zengi, birisi Selahaddin Eyyubi. Bu iki lider Müslümanları dağılmaktan, savrulmaktan korumuş ve gerçekten e, Müslümanların birliğini düşünerek hareket etmişlerdir. Haçlı Seferleri başlamadan önce Müslümanlar e, çok entelektüel anlamda e, ciddi bir birikime sahiplerdi ve bütün dünyaya model oluyorlardı.
Bütün dünyanın ilgiyle takip ettiği bir e, birikime sahiplerdi. Ne zaman ki Haçlı Seferleri başladı e, ve Müslümanlar bu entelektüel birikimi artık kaybetmeye başladılar. E, bunun için şu örneği verebiliriz. E, Roger Garaudy'nin ifadesiyle Endülüs kesinlikle e, bütün dünyaya model olabilecek hem kültürel anlamda hem medeniyetler beşiği anlamında hem farklı etnik grupların bir arada yaşaması, kardeşlik içinde yaşaması anlamında bir model olarak alabileceğimiz ve Müslümanların e, muhteşem e, tarihlerinden e, bir kesit olarak e, anlatır bize Roger Garaudy. E, Batılı zihniyet e, bir toprak elde etmeye işgal olarak bakar. Mesela Simone Weil batılı bir zihniyettir. E, düşüncelerini çok benimsediğim bir e, felsefeci olmakla beraber zaman zaman çok fazla batılı düşündüğü şeyler olur, e, noktalar olur. Mesela fetih konusunda Simone Weil şöyle söyler: fetih bütün her şeyle yıkıcıdır der. Oysa doğulu zihniyete göre fetih ve kelimenin anlamına, etimolojisine göre fetih asla yıkmak üzere e, yapılan bir şey değildir. Fetih, e, bayındır hale getirmek, orayı daha iyi hale getirmek, orayı mamur etmek, oradaki hiçbir tarihi esere dokunmamak, oradaki hiçbir etnik e, gruba dokunmamak e, anlamına gelir. Yani bir yer fethedildiğinde biz biliriz ki fethedilen bu yerde insanlar yaşama haklarını istedikleri gibi sürdürürler. Doğu-Batı tasavvurundan, Doğu'nun ve Batı'nın kavramlara farklı bakışından bahsettik. E, yeri gelmişken üçüncü kitabımız olan e, Aliya İzzetbegoviç'in Doğu-Batı arasında İslam'a değinmek isterim. Aliya İzzetbegoviç bu eserinde Doğu'nun ve Batı'nın farklılıklarını ele alır. Yani Doğu'nun bir takım kavramlara bakışı nedir? Batı'nın bir takım kavramlara bakışı nedir? Bunu ele alır. Fakat Aliya bu eserinde hiçbir şekilde ne doğucudur ne de batıcıdır. E, tarafsız bir şekilde Doğu'nun ve Batı'nın bütün özelliklerini güzellikleriyle ve eksikleriyle beraber anlatır. Ancak e, Aliya bu eserinde Batı'nın e, nasıl bir anlayışa sahip olduğunu, Batı'yı Batı yapan unsurları, Batı'nın Batı'yı temellendiren düşünceleri ele alır ve bunu yaparken de Batı'nın kendi birikimiyle yapar. Çünkü Aliya gerçekten de hem Batı külliyatını, felsefesini, edebiyatını, siyasetiyle beraber okumuş hem de Doğu'yu aynı şekilde okumuş ve çok iyi, bu ikisini çok iyi sentezlemiş birisidir.
Aliya'nın bu Doğu Batı arasındaki, Doğu Batı arasında İslam kitabındaki en temel düşüncesi Batı'nın insana e, tamamen bir makina olarak bakması ve insanın ruhunu reddetmesidir. Tamamen onun metafizik tarafını görmezden gelmesidir. Ama Doğu e, ruhuna sahip olan toplumlar, doğulu toplumlar her zaman e, insanın metafizik tarafını öncelemişlerdir. İşte İslam burada nerede duruyor? İslam ideolojik çatışmaların yaşandığı bu dünyada nerede durmaktadır? Bir yandan da bunu sorgular Aliya ve İslam'ın Doğu'yu da Batı'yı da kapsadığını söyler. Yani İslam ne Doğu'ya aittir ne Batı'ya aittir. Çünkü zaten e, Doğu da Batı da, Kuzey de Güney de Allah'ındır. Yani İslam her yere aittir. İslam çok canlı bir dindir. E, dolayısıyla Aliya İzzetbegoviç e, bütün e, entelektüel birikimini e, Doğu Batı arasında İslam kitabında ortaya koyarak e, Batı'nın mantalitesini, Doğu'nun mantığını bizlere anlatarak İslam'ın esasında ne olduğunu çok güzel bir şekilde özetler. Bu eserinde öz olarak bize anlatır. Dördüncü bir eser olarak Attila İlhan'ın Hangi Batı isimli eserini ele almak isterim. Hangi Batı isimli eserini ele almadan önce sanırım Attila İlhan için şunu söylememiz gerekir. Attila İlhan durduğu yere rağmen kesinlikle Türkiye'nin, Türkiye'li bir insanın, bir Türk'ün kendi kimliğini, kendi aidiyet kodlarını her zaman öncelisi, öncelemesi gerektiğini söyler. Yani Attila İlhan yabancılaşmayı tıpkı Nuri Pakdil gibi reddeder. Ee, Hangi Batı isimli eserinde de e, Attila İlhan bizim batılılaşmayı yanlış anladığımızı, yani çağdaşlaşma e, kavramından batılılaşmayı anladığımızı söyler. Oysa ki çağdaşlaşma dediğimiz, muasır medeniyetler seviyesine çıkma dediğimiz şey tamamen bir milletin kendi temel dinamiklerine, kendi gelenek ve göreneklerine, kendi milliyetine, kendi milletine sahip çıkarak, kendi değerlerine sahip çıkarak bir şeyler üretmesidir. Bu olmadığı takdirde, bu gelecek nesillere aktarılmadığı takdirde hiçbir şekilde o millet ilerleyemez, hız alamaz, kendini gösteremez. Yani tabiri caizse güdük bir toplum olarak kalır, olgunlaşmayan, ilerlemeyen bir toplum olarak kalır ve Batı taklitçiliğinden öteye gidemez. Son olarak Nuri Pakdil'in Batı notlarını bu anlamda önermek isterim. E, Nuri Pakdil de hemen hemen zaten bütün eserlerinde ama özellikle de Batı notlarında Batı'nın çürümüşlüğünü içeriden görmüş biri olarak anlatır. İşte Paris'e gider, Paris günlerinde Batı'yı çok yakinen gözlemler ve çok sıkı tespitlerde bulunur. Mesela Batılı toplumların delirmiş toplumlar, çürümüş toplumlar olduğunu ama dışarıdan sağlıklı göründüğünü söyler. Esasında Batı toplumu içine inme inmiş bir toplumdur. Fakat biz dışarıdan onu bütün albenisiyle, bütün o janjanlı hayatıyla hiç sorgulamadan benimseyerek Batı taklitçiliği yapıyoruz, Batı özenticiliği yapıyoruz. Ve Nuri Pakdil şöyle bir tespitte bulunur. O hayatı o kadar benimseriz ki artık boynumuz ağrır Batı'ya bakmaktan. Esasında Batı'nın soluduğu hava hiçbir şekilde doğulu bir insanın soluyabileceği bir hava değildir. Çünkü Batı bir kere biraz önce e, Aliya İzzetbegoviç'te de söylemiştim. İnsana makine olarak bakan ve yeri geldiğinde insanı ilahlaştıran, ikonlaştıran bir anlayışa sahiptir. Ee, ve Nuri Pakdil, e, Batı'nın bu hız anlayışına, insana bu şekilde baktığı için e, Batı'nın bu hız anlayışına bizim uyamayacağımızı, uyduğumuz zaman bütün dengelerimizi, bütün değerlerimizi kaybedeceğimizi söyler ve bu konuda da bütün kitaplarında tespitlerde bulunur. Mesela buğday metaforu üzerinden insanı buğdaya benzeterek, işte tıpkı insan buğday gibi toprakta yavaş yavaş kendine gelir, kendini bulur, yavaş yavaş olgunlaşır. Yani insan bir anda ergenlik çağında olgunlaşamaz. İnsan bir anda küçük bir yaşta bir ihtiyar gibi düşünemez. Ama Batı'nın istediği ve bugün de yaratmaya çalıştığı, oluşturmaya çalıştığı insanın daha küçükken her şeyi keşfetmesi. Yani yaş almadan, ilerlemeden, tecrübe etmeden daha küçükken her şeyi bir anda bitirip tamamlamasıdır. Ve bugün bütün alanlar, özellikle psikoloji alanında e, Batı'nın bu yaklaşımı, insana bu bakışı bütünüyle reddedilmeli ve eleştirilmelidir. Nuri Pakdil Batı notlarında şöyle bir cümle e, kullanır, şöyle bir cümle kurar daha doğrusu. E, kimse öldürülmüş ruhunun davacısı değil. Yani bu cümleyle şunu söyler bize Nuri Pakdil. Her şeyimiz elimizden alınmış, ruhumuz paramparça olun, olmuş, bölünmüş kimlikler, parçalanmış ruhlar halindeyiz. Fakat ne acımızın peşine düşüyoruz, ne ruhumuzun, sancılarımızın e, derdine düşüyoruz. Sahici olmayan, bize ait olmayan sıkıntıların peşinde kendi esas dertlerimizi unutuyoruz. Bizi biz yapan meseleleri unutuyoruz. Dolayısıyla burada Nuri Pakdil eğer bir insan sorumluluk sahibi ise ruhunu bir kere güzelleştirmeli, ruhunu bir kere doğru okumayı öğrenmeli ve nereye ait olduğunu, ben kimim, nereliyim, ne yapabilirim, Etrafımdaki insanlara, yanımdakilere, karşımdakilere ve dünyaya ne söyleyebilirim? Benim bir insan olarak taşıdığım kimlikle beraber nasıl bir iddiam var, nasıl bir iddia sahibiyim? Bunun ardına düşmemiz gerektiğini söyler bu cümleyle. Bütün bu değindiğimiz eserlere ve yazarlara baktığımızda, onların üslubuna baktığımızda hepsinin esasında oryantalizmi anlattığını, hepsinin Batı düşüncesiyle hesaplaştığını görürüz. Mesela ismini anmadık ama Cemil Meriç'in Umran'dan Uygarlığa isimli eserine baktığımızda Cemil Meriç'in Batı zihniyetinin kültür ve medeniyetle nasıl oynadığını, nasıl bu iki kavramı soysuzlaştırdığını can alıcı bir biçimde anlattığını görürüz. Dolayısıyla burada ismini andığımız ve anmadığımız bütün vicdan sahibi yazarlara, düşünürlere, entelektüel ve aydınlara baktığımızda Batı'yla hesaplaştıkların, hesaplaştıklarını, Batı zihniyetini eleştirdiklerini ama özellikle de Müslüman düşünürlerin önce kendimizi eleştirmemiz gerektiğini, daha sonra Batı zihniyetiyle hesaplaşmamız gerektiklerini anlattıklarını görürüz.